Bugünkü yayın bir saat, bir buçuk saat olur. Kapatırız. Sınav haftası geldi çünkü. Güzel oyuncular çıktı bu arada. Ee, dur göstereceğim zaten şimdi. Birkaç tane görev yaptım. Görevlerden çıkanları gösteriyorum. Bir tanesi Sergio Busquets seksen yedilik Sergio Busquets geldi. Bu arada birisi geldi. Hoş geldi. Ee, De Jong geldi. Brand geldi. Ee, De Jong işime yarayacak. O güzel oldu yani. Güzel. Sesim geliyor mu? Tamam, sesim geliyor. Güzel. Chat'e bakmak için şurayı açarsam. Tamam, güzel. Brand'i koyalım. Böyle doğru kasmış oluruz. Yeni sezondan gelen bir oyuncumuz var. Julian. Stoper almamız lazım. Ona para bekliyorum. Division Rivals oynayacağız. Görevimiz var bir tane ikon kazanmamız için. İkonu alacağız. İki tane ikonla seksen üç artı paketi açacağız. Şimdilik bu görev. İki kişi zaten, diğeri benim. Diğerini bilmiyorum. Evet. Yeni oyuncular transfer ettim. Takım güzel oldu. Karşı takım. Hı? Kalecim artık yani kalecim düşsün, ben düşünmeyeyim bu kadar da.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
Benim sadece Fekir'le ya da Toni Kroos'la gol atmam lazım şu an.
Perfect playing conditions.
Benden istenen bu görev için.
I'm Derek Ray, joined here on the commentary box by Lee Dixon.
Bir tane gol atsan yetiyor.
And what we have coming up for you is a FUT Rivals match on the menu.
Evet, çok kötü oynuyorum şu an, bekleyin.
It's Real, and they take on the Krakens.
Sesleri ayarlayacağım bir de. Şurada bir dursun oyun.
Yeah, thank you, Derek. Lovely to be here.
Şu monitörde bazı lekeler oluyor.
I can't wait for this one. A nice quick tempo from both sides will be ideal for me.
Bak onlar çok sinirimi bozuyor.
Let's hope we get that. Should be a great game.
Marcelo kırmızı kartlıydı. Daha yeni geldi. Bir tane stoperimiz kırmızı kartlı. O da gelecek.
Nicely timed tackle.
Onu koyacağım yetmiş dokuz overall'luk yerine.
Gundogan. And that's very good refereeing to let
Kötü orta. Hemen bir durdurayım. Ses ayarları yapayım. Ee, ayarlar. R iki R iki on bir ses. Stadyum. Maç anlatım sesini bire, stadyumu ikiye alıyorum. Tamam. Hadi bakalım.
the play flow.
Tamam, böyle çok daha güzel oldu. Sesim daha çok geliyordur şu an yayına.
Well, the attack promising as it was, scuppered there.
Hatta en çok benim sesim geliyordur.
Vital interception.
Ki öyle olması lazım.
The danger was very real.
Bizde de Tot Fekir var.
Oh, a lovely ball.
Kötü bir hata yaptı. Affetmem.
He must finish.
Ama
Say a big thank you to the goalkeeper.
Was inspirational.
Allah'ım Toni Kroos nasıl vuruyorsun?
Into the goalkeeper's grateful grasp at the second time of asking, but first time around, it was a good deal more complicated.
doksan, doksana yakın şutun var. Orada o şutlara bak ya. Fekir'le gol atmamız lazım.
No, it's a fabulous save initially. He gets the ball in the end with great
Faulü niye vermedi? Ben faul verdim.
Well, a challenge of illegal nature, and the referee can't ignore it.
Şuta bastım orada ben. Kaydı top ayağımdan gidince. Benim yaptığım bir şey değil, bilerek yapmadım yani bu sefer.
Referees like to manage the game just as much as players do, but today it is an early yellow card.
Şimdi Toni Kroos'la atmamız lazım.
We'll see what effect that has on the match.
Ters ayak golleri atmamız lazım.
Well, it'll have a big effect, especially on the player and also the defenders around that player that's been booked.
Ters ayağıyla gol at var. yetmiş beş artı verecek.
Must take the lead here.
Bu yayında da seksen bir artı oyuncu açarız.
What a vital intervention.
üç tane seçim hakkı veriyor. Onu açarız. Oradan güzel şeyler bekliyorum. De Jong'da Sergio Busquets oradan geldi. Toz çıkma ihtimali var oradan.
Now the delivery.
Güzel bir şeyler bekleyeceğiz artık.
Is this the moment?
Yanında golü yedik bu arada.
And up for grabs off the keeper.
O kaleci Neto açtı kendini biraz. Helal Marcelo. Topu bize ver bir de tadından yenmez.
Great strong tackle. Throw in forthcoming.
Adama Toure'nin donmuş kartını mı aldı? O çok iyi çünkü eğer öyleyse. Evet, A F K kaldı.
Well, for more on the injury, let's go down to our reporter, Geoff Shreeves.
Belli bir süre.
Oh, there's a real concerned look from the bench, I have to tell you, because he's landed right on top of his elbow, and that's causing him some serious pain at the moment.
Offside vermediği sürece no problem. Offside. Bugün kötü ilerliyoruz. Bu arada ilk maçı bir tane oyuncumuzun.
Cheers, Jeff.
Adam şut fake'i verdim ama.
Well, this is the day, his debut forthcoming, and it's going to be interesting to see what he produces. What do you think we should expect to see from him, Lee? Well, Derek, I fully expect him to slip into that defence and look like he's been there for years.
Fekir. Al al. Faul al.
And a foul in the opinion of the referee.
Heh, tamam.
Now, what can they do from this free kick situation?
Arkadaşlar buradan Fekir'li gelişine vuracağım. Hadi Fekir oğlum.
And the goalkeeper not offering any scraps that time.
Ah. Courtois'ın. Abi bu arada birisi sakatlanmış, o kim? İnşallah önemli birisi değildir. Toni Kroos buraları sever o.
He takes aim.
Sın. Ah, olmuyor. Şut fake'i ver. Güzel. Fekir'i gör. O da çok güzel.
Teammate in support.
Devam. Çek topu. Çok iyi. Vur.
And a fine effort, but just lacking accuracy.
Ah! Yakında adamın kadrosu çok iyi.
Yeah, narrowly wide, Derek.
Çok kötü oynuyor yani.
Decent effort. He smashed it.
İnanılmaz kötü oynuyor. Ama dediğim gibi kartları çok güçlü.
Well, a shocking pass, really.
Random şut çekse gol girer yani öyle. Benim kaleci de berbat açıkçası. Hiç değiştirmiyorum.
And they'll get ready for the throw-in.
Tamam. Kaleci aslında çok önemli değil.
And he takes it away.
Bu FIFA yirmi birde gol atma şeyi çok kolaylaştı. Belli bir yerden vurunca bug'a giriyor kaleci. Yani yüzde yüz gol yiyor.
And Real's creative tendencies coming to the fore.
Birazdan göstereceğim zaten. Fekir atmaya çalıştım. Orada eli verse bana çok daha mutlu olabilirim.
Mount.
Şimdi sıçtık kesin. Henry çünkü. Full speed o. Evet, kesin sıçtık.
Well, it could be on for him here. And a goal!
Kaleciyi değiştireceğim. Hafta e, Totvi çıkmıştı. Neto yerine onu koyacağım. Şu bunun yerine de Light koyacağım.
Sergio Busquets koymayacağım. Nerede o benim dediğim kaleci? Burada. Toni Kroos'u çıkartıp De Jong koysak iyi olabilir aslında ama bekleyeceğim şimdilik. Şimdilik bekleyeceğim. Çünkü De Jong ilk kartlardan tamam maçı aldık sayıyor. Güzel. yüz yetmiş iki liramız, lira diyorum bak yine. Coin'imiz var. iki yüz yirmi yedi puanımız zaten hep çıkıyordur büyük ihtimal. Perşembe günkü paketler için kasılıyoruz.
Don't you get upset, it was not your fault. No common sense, not in your arsenal. You weren't laughing in my face like my dreams were a fable. Calling me unstable now. Said I'm just talking to the fairies. They stuck in small town, little house on the prairie.
Başlayalım.
The spoons like it's a pastime. One club wonder, then the nine to five.
Sergio Ramos'u alıyordum aslında. Hatta doksanlık overall kartını alıyordum. Ama onun yerine hem Dembele'yi aldım hem, e, Oscar'ı aldım seksen beş overall'luk.
But I wanna school you Maybe I'm unstable, but I'm out here ways making himself.
Bunları alınca paramız bitti zaten.
Not lifting a finger, didn't need no help.
Bakalım takıma Messi, Hazard, Sergio Ramos, Kale Courtois, Pique.
I didn't need no help. Need no help.
Bunu yeneriz. Bunları yeneriz. Kimmich var. Çok güçlüler bakın.
Now I
Abartmıyorum. Çok güçlü şutları var bu bütün oyuncuların.
who ask you?
Vinicius Junior dışında. Çok güçlü bir takım.
Hi everyone, day for football, and we're looking forward to the game.
Ki rating ve kimyadan kaybediyor. Takım anlaşmazlığı var yani.
Ray here in the commentary position, and joining me will be Lee Dixon.
O yüzden çevirme ihtimalimiz yüksek.
And what we have coming up for you is a division rivals match.
Bakalım kim yenecek.
It's the Saints versus Real.
Bizde de Fekir var.
Yeah, thank you, Derek. Looking forward to today. Should be in for a big game.
Sol kanata Hazard'ı alabilirim. Bu arada adam galiba A F K kalmayı tercih edecek.
Let's hope we see a quick start from both teams. Set the tempo for the rest of the match.
Yok, etmedi. Atakçı oynayışı var. Çok hızlı oyuncular bu arada.
Well, here is the lineup for the hosts today.
Ya da bana öyle gelmeye başladı.
Thibaut Courtois begins in goal. Marcelo starts with Carvajal as fullbacks.
Maç bizim gibi çok güzel paslaşıyor. Bir denetleyeceğim ilk önce.
Lionel Messi starts with Vinicius Junior in the wide areas.
Bakayım nasıl oynayacak. Yani oynayış tarzları önemli.
And so many different ways to configure an attack.
Bazıları köşeden gidip orta kafa gol.
In this case, it'll be two men up front.
Bazıları çalım atar hep gol. Yani şut fake yapmaya çalışıyor. Osman Dembele'yi direkt sakatladılar bu arada. Sinir bozucu bu olay. Bir şey yapabilirler.
This is the lineup for the visitors today.
Onlara bakacağım bir.
The Brazilian Neto is the man between the posts.
Değerlendireceğim. Ona göre oyun stilimi değiştireceğim. Böyle oynuyorum. Offside yok yani orada çok belliydi.
Marcelo starts with Carvajal as fullbacks. Nabil Fekir plays with Toni Kroos in the centre of midfield.
Direkt sakatlandı Dembele ya.
And as for the attack, well, it has a bold look about it with three forwards listed from the beginning.
Dembele yerine sokacak oyuncu yok biliyor musunuz? Bir tane oyuncu yok.
Let's get the latest on the injury situation from our pitchside man, Geoff Shreeves.
Sakatlanacak Dembele yüzde yüz.
Nasty landing on the shoulder for him there, and he's in real discomfort. He's a tough boy. I think he'll stay on.
Şimdi tek yapmamız gereken gol yememek, yedik.
Cheers, Jeff. And he's through here.
Yemedik. Güzel, Neto ilk kurtarışını yaptı. Bir dahakini tutmaz bu arada. Çok saçma bir FIFA'nın, e, kod yazılımı mı desem.
Danger averted for now.
Well, Derek, I think that should have been the first goal of the game.
Ne desem bilmiyorum ama Fekir bu arada doksan iki yıl böyle boş bırakman çok aptalcaydı.
Great goalkeeping, wasn't it?
How about the cross?
Mal ettim.
And cuts inside.
Vur, ters ayak görevi vardı.
And Ramos gets in the way.
Oradan bir penaltı alsaydık o da güzel olurdu. Bu arada çok konuşuyorum, onu fark ettim, özür dilerim.
It doesn't matter for how long you've been covering this great game of football.
Messi var. Messi çok sıkıntı. Messi ile oynamıyor Allah'tan bak.
It's still a joy to watch Lionel Messi at his best, and he very often is at his best, Lee.
Sol kanat, alt kanatta oynamıyor. D J demem ne bir göt etmesi bir oldu yani.
Well, very few players I'd pay good money to watch.
Must take the lead here.
Offside.
And they have. You've got to say it has been coming.
Çok güzel, offside'ımız yok. Bu da genç yeteneklerden galiba. FIFA'da çok görüyorum.
Obviously, it's a tap-in, Derek, but it's the patience in the box I like.
Ramirez doksan iki şut güzel.
Predator's instinct, just waiting for the ball to come to him.
Neredeyse Fekir'le eşit.
The opening goal of the game then.
Ben Joao Felix'e güveniyorum. Evet, çok kötü oynadım.
He's got the right idea with that pass.
Bu maç bizim ya. Bu maç yüzde yüz bizim.
Marcelo.
Oynayamıyor çok. Bakıyorum ataklarına da. İlla bir içeri girecek.
Now Hazard.
Kesin offside.
Must score! Well, a badly timed run, just a fraction offside.
Bir içeri girme şeyi var. Uzaktan şut çekmiyor. Bunu yapmayınca benim topu kapma ihtimalim artıyor. Çünkü uzaktan çekse yüzde yüz net goller yeriz.
Toni Kroos.
doksana giden toplarda hiç, hiç tutamayız. Ama bizim hedefimiz yenmek değil.
Dembele.
Sadece Fekir'le gol atmak.
Marcelo. Well, the keeper had to concentrate. And the referee has given them a corner.
Evet, bildirimler geliyor. Özür dilerim ama yapacak bir şey yok.
Played into the centre of the box.
Yani ben engelleyemiyorum.
Not all that convincing defensively.
Toni! Toni Kroos mu? Bu Toni be. Atsan şu an şeydik. Mutluyduk. Evet, bir tane mesaj geldi Kerem'den.
Nabil Fekir. Long way out there.
Ne yapıyorsun lan demiş. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Well, it took a deflection. That'll be a corner.
Oynuyoruz. Şimdi orta.
And firing it into the area.
Vurayım kafayı. Vuramadık.
But the keeper takes command.
Fekir. Oho, bu çok tertemiz pas.
Giving the ball to the opposition that time.
İkinci mesaj geldi. Hoş geldin Kerem, dünyanın en yavaş internetiyle.
Oh, in with a chance.
Bu arada yüzde yüz hop çıkartma fake'e gol.
Can he convert? Well, they can say a big thank you to the goalkeeper.
Oho, Neto.
That was inspirational.
Konsolun şarjı bitti bu arada.
Well, that's as good as a goal at the other end.
Yine her zamanki gibi.
Brilliant save from the keeper.
Şaşırmadığımız olaylardan bir tanesi.
You're not going to bamboozle the goalkeeper with a corner like that.
Oradan gol atamazsın aslında. At topu.
And the perfect position to read it.
Bu arada bu bildirim işareti bir milyon kez çıkacak önünüze. Fekir gol attık.
Chances on.
Sıçtı.
Is it going to be?
No shortage of excitement.
Tamam, görevi yaptık. Şu an önemli olan görevi yapmamız. Artık istediğim oyunculara rahatça gol atabilirim.
Well, the earlier goal cancelled out
Bu arada internet kalitesi kötü mü bilmiyorum. Bir bakacağım. Ayarladım çünkü. Ve kötü gibi duruyor. En kötü de şu an galiba. Onu ben bir ayarlayacağım. Onu ben bir ayarlayacağım. Bulamadım nereden ayarlayacağım. Benim adam öldü lan.
giving the ball away.
Tutoska Kompensmiş. Bu bok gibi oyuncu. Affedersiniz. De çok kötü yani. Harbiden berbat oyuncu.
Martin.
Sağ kanat yok şeyde.
And a move of real promise from the Saints.
La Liga'da bir Messi var. Messi alacak paramız olmadığı için.
It was a fine-looking attack, but now they've given the ball away.
Sıkıntı. Şimdi bu adam çok kötü oynuyor.
Good-looking ball in behind.
Artık bak bunu bir milyon kez dile getireceğim. Büyük ihtimal ama. <laughs> Yani şey ataklarından anlıyorsunuzdur ufak ufak.
He would dearly love to have that.
Well, listen, he tried to hit it too hard.
Şimdi ben birazdan şu maç bitsin, yayının kalitesini düzeltmek için bir şey yapacağım.
Just relax a little bit, focus on your technique.
Kapamadık, kötü oldu.
And across the touchline, so a throw in here.
Düzeltmek için bir ayar çekeceğim. İnşallah düzelir umuduyla. Martini, Martins, Hazard, Eden Hazard, Messi, Messi güdümlü yolluyor Messi ama Neto, kalede Neto.
Eden Hazard. Messi.
Marcelo. Orta böyle gol atmaya çalışıyor bu ama atamayacak.
What an absolute waste of a corner.
Taktik yapmaya çalışıyor ama pek sanmıyorum bunun geçeceğini. Ah geçse be, geçse be.
Marcelo.
Marcelo niye önde oynatıyor bu? Yedik.
And it's in! They're back in front. Stunning scenes here.
Well, as we look at this again, what they always say, focus on the ball, ensure you strike it cleanly, don't just that.
Ben bekleyin, ayarı çekeceğim şimdi. yüz kırk dört p max galiba şu an.
What a
yedi yüz yirmi p olması gerekirken.
Action underway. Can Real find a response now?
Onu bir ayarlayacağım.
Oh, big chance!
Bekleyin ben.
Classic action.
Serisinden burada gol attım, çok kötü oynuyor. Bir o bir maçı sonuna kadar böyle izlemeniz gerekecek. Çünkü şu an hemen hızlı bir ayar çekemem.
Here, this has been quite the roller coaster ride.
PlayStation'dan yapmam gerekiyor. O yüzden öldürüyoruz ve follow oluyor.
Illegal play, and hence a free kick.
Kolay goldü. Easy goldü. Hiç zorlamadım.
Derek, the tactics from both sides are simple.
Kolay G G.
Attack. Both trying to win the game, creating chances.
Ee, Vinicius Junior.
It's a brilliant game.
Gol yedik. Marcelo tutuyor. Fekir. Fekir. Güdümlü Fekir. Uçuyor Fekir. Osman Dembele'yi gördü. O da uçuyor. Maçın başında sakatlanmıştı.
Really inventive stuff from Real here.
Senin internet kötü değilken ben yayındayım.
Now space if he goes inside.
Benim de internette öyle gösteriyor. Tamam güzel.
Oscar.
Oscar. Oscar verdi. Şimdi Toni Kroos.
Kroos.
Toni.
But he's placed it wide.
Aa! Bende sıkıntı var diyorum. Telefondan giriyorum mesajları okumak için. En yüksek ayarlardayım şu an. Bir de mobil veriyle bağlanıyorum. İnternet çok çok kötü yani. Ve şeyle alakası var. Benim yayın kalitesi. Ona bir bakacağım. Ben düşürdüm mü onu anlamadım. Bu arada bir faul var orada.
Neto, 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 Neto.
Tremendous ball played through.
Neto. Kendini açtı mı maçta Neto? Adamın kalecisi Kurt, Ku-, Cortis mi? Kurtis mi? Nasıl okunuyor hiç bilmiyorum. Bekle bakacağım.
Martins.
Yani benden bir de Tots hani çok çok iyi.
Great challenge, he got nothing but ball. And just one minute of time added on for stoppages.
Ama işte
Well, it could be on for him here.
hiçbir şey yapamıyor. Baksana her şutu yiyor.
A goal!
Oyunun bug'ı bu.
He's dispatched it, much to the sheer delight of the fans.
Yani kaleci oradan her attığınız şutu tutamıyor. Sıkıntılı bir durum. Bana da yapsa ben derim yani Neto onları tutamaz mesela ama önden gelip ples attığınızda da girer.
That is that for the first half here.
Şeyde girmez mesela. Böyle uzaktan vurduğunuzda girmez. Öyle oradan vurduğunuzda hep girir. Girir. Neyse. Türkçeyi katletme. Girer. Tokat F C olarak geldik buraya. Tokatlayacağız herkesi. Yayın kalitesi bir.
The ball moving again.
Dembele mi?
Real have the lead, but they won't be taking anything for granted.
Dembele olması lazım. Hop, Ronaldo skills. Ya yanından atıp şeyin yandan atıp geçecektim. Yapamadım. Kimmich de çok iyi oyuncu ya.
Kimmich.
seksen sekiz overall.
The Saints pushing forward with options available.
Güzel geçti. Gol yedik ama olsun.
It has to be! And a goal!
Neto yapacağını yaptı.
The equaliser!
Daha çok bir şey yapamaz o.
Superb entertainment!
Bu oyuncuyu sevmiyorum artık. Tipe bak, dansa bak. Yılan yapıyor kendini maşallah maşallah. Bak dansı görüyor musunuz?
Well, here it is again. He does so well to slip past his man, left him stranded, and the pressure comes as he knew it would, but it's the strength that impresses me.
Acayip bir dans yani. Yayını durmak, şeyi durdurmak istiyor maçı.
It's a great goal in the end.
Niye? A F K mı diye? Neden?
The Saints have it once again.
Maçtan ayrılacaksan hiç yapma ya. Boş boşuna derece kasamıyorum. Bro zık. Çıkma çıkma çıkma. Oyuncu değişikliği yaparsın inşallah.
Martins. What can they do from here?
Kazanıyorum bak zaten berabere.
And he's in! Keeper did his job to begin with.
Neto. Oo. Çıkma oğlum, yalvarıyorum. Dur kaleciyi değiştireyim. Neto büyük işler başardı maç ama bir gel bat deep bas değil. O yüzden Delight koyuyorum. Neto'yu çıkartıp koyuyorum. Neto yapacağı her şeyi yaptı zaten artık. Onun daha yapacağı bir şey yok.
One, it looks as though
Her şutu gol yapacak yoksa.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Delight döndü. Carvajal.
Toni Kroos.
Kaleci ile Delight anlaşıyor. O yüzden ikisini koyuyorum.
Now with Ocampos.
Golü izleyin.
To attack from the wide areas. Must take the lead here.
<laughs> Onu şey <laughs> arkadaşlar ne küfürü, Allah Allah.
A chance now with the corner. And firing it into the area.
Felix vur kafayı, olmadı.
The fist of the goalkeeper.
Dembele. Gör Tony'yi.
De Ligt.
Tony'yi görmesen de olur artık.
Marcelo kendi adamını devirdi.
Fine save.
Ah be. Joao Felix'in ortası, kafa gol olmuyor.
Over it comes. Clearance wasn't decisive.
Yine Ousmane Dembele, yine Ousmane Dembele. Döndü Ousmane Dembele. Taner'den Ousmane Dembele.
What a strike!
İki kere walkout.
Absolutely sensational!
He?
Unstoppable!
Yayın tekrarını izledim.
Well, what an extraordinary scoreline.
Dembele ters ayağı mı bilmiyorum.
Does this game have more goals in it?
Bir bakmak lazım. Sol ayak mı yoksa acaba? Çok fena vurdu yani. Güdümlü yolladı mübarek. Oscar çöllerde aldı. Şimdi Fekir. Fekir Ousmane Dembele yiyordu. Ousmane Dembele.
Dembele.
Ousmane Dembele.
Crossing possibilities.
Çok güzel çalım. Zınk. Fekir ikinci gol, adam maçtan ayrılacak büyük ihtimal birazdan. Puan almak için ayrılmaz inşallah çünkü perşembe ödüller veriliyor. Bu süreden sonra ayrılmıyorlar ama böyle ilk günlerde, yani perşembeden sonra cuma, cumada böyle hep çıkıyorlar. Cumartesi çıkarlar. Böyle bir pazartesi olması lazım çıkmamaları için. Onun dışında oyunun bir zevki kalmıyor zaten böyle çıkmaları sonucu.
And unable to keep possession.
The visitors have had total control of possession, and all of their team are enjoying this performance.
Şimdi Ousmane Dembele ile bir ikinci golü atak o zaman.
That
He's in here.
Ousmane Dembele. Ah be, bir Fekir'le gol atayım dedim bir daha. Ters ayağıyla.
It might be perfectly set up for the counter-attack.
Dembele inşallah ters ayağıyla atmıştır.
Can he find the net? Well kept out.
İmkansız şut, imkansız gol olacaktı.
He's given a corner, the referee.
Burada bizim defansın boyunu gören var ha. on üç metre.
Well, listen to that roar, Derek. They need a goal for sure.
Tam bir dev.
Can they get it from this corner?
Dembele verdi Oscar. Tam bir pas attı.
Trying his luck from long range.
Yuh artık.
Making sure nothing came of it.
Marcelo neler deniyor? Hı, bir de onlardan mı? Fekir güzel.
As clean as a whistle, that challenge.
Dembele yiyor. Dembele, Suppa Dembele. Olmuyor ve bizden çıkıyor.
And a throw in forthcoming.
Çok güzel, çok güzel. Sağ ol.
Well, the pass from Messi, but not quite accurate enough.
Pas. Dembele. Ousmane Dembele güzel geçti. Şimdi Ousmane Dembele bir plase. Ousmane Dembele kesin sol ayak.
Wasn't really far enough away from the goalkeeper, was it?
No, but he picked up the flight nice and early.
Tamam, Carvajal verdi.
It wasn't a great pass, was it?
Toni Kroos. Gördü. Joao Felix. Joao Felix. Geçiyor. Zayıf vurdum yanlışlıkla. Şut fake yaparım diye belki.
Can he find the net?
Penaltıya aldık, güzel.
And the referee says penalty.
Sergio Ramos çok ayıp, çok ayıp.
Could well be his final warning. He's got to tread carefully from here on in.
İşte full olan bir Fekir'le vurmak varken.
Well, he has, yeah. It's quite easy for the referees to throw yellow cards around willy-nilly, but not on this occasion.
Gol. altı üç demiştim ben yeneceğiz diye maçın başında. Güzel. Tots Fekir tam hiç sevmediğim oyuncu. Tam satılmalık yani. Çok da para ediyor açıkçası. Keşke satılabilseydi. Dembele. Üe. Dembele ruhunu bıraktı. Şimdi Oscar çöllerde. Kaleci. Vallahi uçtu. Joao Felix ortaya açtı. Fekir nasıl vursun abicim onu? bir elli adam. Çok büyük bir yerde taç. Toni Kroos. Toni Kroos. İçeri doğru girecek. Ah be, Marcelo son anda dokundu ha. Çok taklaya geldik. Eyvah eyvah. Carvajal koşturuyor, Carvajal. Nasıl koşuyor belli değil. Bak bak, köpek koşturuyor gibi. Hırr, oğlum tut oğlum, tut oğlum. Tık. Tuttu. Tut tut tut. Joao Felix'in önü bomboş. Offside mı? Vermezsin offside. Zınk. Offside harbiden vermedi. Ver diye vurdu. Olsun Osman Dembele. Üü. Vurdu Joao Felix. Kafa. Olmuyor Oscar. Güdümlü. Tekrar Toni. Ters ayak. Çok kötü Toni'nin ters ayağı. Hop kaleci de. Kaleci dışarı vurması çok güzel. Bana verir zannettim kaleciyi. Vermemesi bir acayip oldu yani. Fekir, Osman Dembele döndü. Karşısında şimdi Sergio Ramos. Aldı be. Mount. Galiba genç yetenek o da. Hep onu alıyor yani herkes. Premier Lig kuracaksanız onu alın. Adamda Messi var ya. Bir kez oynadığını görmedim. Offside var mı? Yok. Kötü. Kötü. Bu arada maç bizde buradan çevirse, çevirse helal olsun. Ama çevirmesi imkansız. Arnold değil zaten.
Well, in this replay, you're going to see a two v one against the keeper.
Joao Felix.
How does that happen?
Kerem sen ne kuracaktın?
He'll be asking his defence why he was left exposed.
Fransız mı? Adam A F K niye?
Nothing he can do.
<laughs> Abi yaptığım en büyük mallığı yaptım bu arada. Ya niye çıkıyorsun ya son saniye? Yaptığı piçlik yani, başka bir şey değil. Bir insan niye çıkar? Delleniyorum. Bir de yüklense oyun. Bu arada tamamen yendim sayması lazım. sıfır sıfır bitmedi. Puanımı da vermesi lazım. Çıktıysa.
Abi düştüğüm rankta herkes çıkıyor şu an. Maçlardan. Baksana iki yüz otuz sekiz, ben iki yüz elli dördüm. Bir üç yüze çıkarsak oradan sonra hiç kimse çıkmıyor. Çok daha güçlü takımlar geliyor ama. Güzel puanım verdi. Derece bir olursak çok büyük bir paket var bu arada. altı tane görev yapmışız. altı tane görev yapmışız. Ne yaptıysak artık. Bir bakmak <laughs> lazım ona. altı tane görev. Bunu yapmışız. Alalım. Burada daha var, bitmemiş. Bunu yapmışız. Bu kim oğlum? Neyse, forma verdi. Güzel forma bak. Yani belki giyilir. Belki. Bir, bir, bir şans var. Yeah, Joao Felix giydi de geldi. Sanmıyorum güzel bir forma olduğunu. Ben şimdi bir ayarları güncelleyeyim. Yayın ayarlarını. Size daha güzel olur. Hemen bir ayarlayıp geliyorum, olur mu? Ee, geçmiş ayarlar.